Merhaba arkadaşlarım. İkinci videomuza karşınızdayım. Birinci videomuzda Büyük Selçuklu Devleti ile Birinci Beylikler dönemini işlemiştim. Şimdi ise Anadolu Selçuklu Devleti'ni işleyeceğim arkadaşlarım. Anadolu Selçuklu Devleti 1077 yılında kurulup 1308 yılında yıkılmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tır. Kutalmışoğlu Süleyman Şah devletin batı kanadını gördüğünüz gibi batı kanadını fethetmiştir ve başkentini İznik'e taşımıştır arkadaşlarım. Daha doğrusu İznik'te kurulmuştur. İznik'te kurulan Anadolu Selçuklu Devleti'nin şöyle soru gelme ihtimali olduğu için söylüyorum arkadaşlarım. İki tane nedeni var. Birincisi Moğol tehlikesinin hala devam ediyor olması, yani Moğolların batıya doğru hareket etmesi. Bir diğeri ise Anadolu öncesinde Bizans'ın hakimiyetinde olduğu için gaza ve cihat anlayışıyla hareket eden Türkler arkadaşlarım daha çok batıya doğru akınlar düzenlediğini görüyoruz. Birkaç tane hükümdar ve birkaç tane önemli başlık yazdım buraya. Sırayla bunları işlemeye gayret gösterelim. Birinci Kılıç Arslan arkadaşlarım Selçuklu Devleti'nin ikinci hükümdarıdır. Birinci Kılıç Arslan döneminde yani 1096 yılında başlayan Birinci Haçlı Seferi'ni görüyoruz. Birinci Haçlı Seferi Anadolu Selçuklu Devleti'nin bu mücadeleyi kaybedip başkentini İznik'ten Konya'ya taşıdığını görüyoruz. Yani Birinci Haçlı Seferi başarılı olmuştur. Bu seferle birlikte Anadolu'nun elinde bulunduğu, yani Müslümanların elinde olan bazı bölgeler arkadaşlarım Haçlı kontlukları kurulacaktır. Krallıklar kurulacaktır. Birinci Haçlı Seferi başarılı olan tek seferdir ve bu durumda 8 tane Haçlı Seferi yapıldığını görüyoruz. Birincisi 1096 yılında başladı. 3 yıl sürdü. 3 yılın sonunda arkadaşlarım Kudüs Haçlıların eline geçtiğinde hatırlatmış olalım.
Birinci Mesut döneminde ise arkadaşlarım iki tane önemli olayımız var. Birincisi Selçuklu parası olan Mangır'ın bastırılmış olması. Tabi bu arada şunu da hatırlayalım. Para bastırmak bağımsızlık alametlerinden bir tanesi miydi? Evet arkadaşlarım, bağımsızlık alametlerinden bir tanesi de para bastırmaktır. İkincisi ise arkadaşlarım 1. Mesut döneminde Türkiye'ye Türkya veya Turka adı verildiğini biliyoruz. Lütfen dikkat, bu dönem önemli. İkinci Kılıç Arslan dönemi ile ilgili bize soru gelen kısımlarına geçiyorum. Burada Miryokefalon Savaşı'nı görüyoruz. Miryokefalon, tarih 1176. Bu savaşın özelliği şu. Bu dönemde Bizans ile Anadolu Selçuklu Devleti'nin mücadelesini görüyoruz. Bu savaşı kazanan Anadolu Selçuklu Devleti, lütfen dikkat, Türklerin Anadolu'dan bir daha atılamayacağının kesinlik kazandığını görüyoruz. Miryokefalon Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kesinleştiren bir savaş olduğu için oldukça önemli. Derste şöyle bir kodlama yapmıştık arkadaşlarım. Türklerin Anadolu'ya geliş süreçlerini şöyle kısa bir hatırlayalım. İlk olarak ne zaman geliyorlardı? Yurt etmek amacıyla arkadaşlarım. 1048 yılında Anadolu'yu tanımaya başlamışlardı. Buraya biz sözlendik diyelim. Söz yaptık. İkincisi 1071 yılında nişanlandık arkadaşlarım. Nişan yaptık ve 1176 yılında yani Miryokefalon Savaşı ile de artık Anadolu'da ne yaptık? Düğün yaptık arkadaşlarım. Söz, nişan ve düğün olarak kodlayabildiğimiz neresiymiş? Bu savaş arkadaşlarım. Bu savaşın sonunda artık tekrar ediyorum, Türklerin Anadolu'dan atılamayacağı kesinlik kazanmıştır. Şunu biraz daha açalım arkadaşlar bu savaşımızı. Miryokefalon Savaşı'yla birlikte Bizans'ın Anadolu'dan Türkleri atma, Müslümanlara olan baskısı tamamen son bulduğunu görüyoruz arkadaşlarım. Bizans'ın da artık eski gücünde olmadığını bir defa daha görmüş oluyoruz. Bir diğer önemli konuma geçiyorum arkadaşlarım. Alaaddin Keykubat dönemi. Bu hükümdar Özellikle limanlara sahip olmaya çalışacak. Limanlara sahip olması bize şöyle bir avantaj sağlayacak. Ticareti geliştirmek için çaba sarf ettiğini görürüz arkadaşlarım. Tarsus, Adana, Antalya, Antakya, Kırım ve Sudak limanları Anadolu Selçuklu Devleti döneminde ticarete ne kadar önem verdiğinin bir göstergesidir. Burada yine ticaretle devam edelim. Yani Anadolu'nun Türkleşmesi, Müslümanlaşması, imar faaliyetlerinin başlaması, çalışması daha doğrusu ve ticaretin aktif hale getirilmesiyle ilgili birkaç ipucu verelim. Limanlardan bahsettim ve arkadaşlarım Anadolu Selçuklu Devleti Anadolu'nun önemli ticaret yollarını, yani şöyle hemen ipucu gösterelim. Burası bildiğiniz gibi biz buraya İpek Yolu diyorduk arkadaşlarım. Baharat yolu, şuradan bir yol geliyor. Bir diğeri nereden geliyor? Ege'den gelip sıcak bölgeler, yani baharatın fazla olduğu Hindistan Yarımadası'na gittiklerini biliyoruz. Bunun yapmamdaki amaç şu: İpek ve baharat yolunu elinde bulunduran Türk devletleri her zaman zirveyi yakalamaya çalışmışlardır. Konuma geri dönüyorum buraya arkadaşlarım. Burada Selçuklu Devleti'nin tüccarlara sigorta yaptığını görüyoruz. Yani şu: Selçukluların sınırlarına dahil olan tüccarların bütün malları yangın, sel, her türlü felaketlere karşı malları sigortaladığını görüyoruz. Tabii buradaki amaç Avrupalı tüccarların bu güzergahı kullanmalarına ortam hazırlamaktır. Tabii bunun yanı sıra bu dönemde çok fazla kervansaray yapıldığını görüyoruz. Hatta şöyle bir örnek daha verelim. Bu kervansaraylarda 3 gün boyunca ücretsiz şekilde kalabiliyorlar. Yine bu kervansarayların güvenliğini sağlamak amacıyla yol güvenliği, yol temizliği çalışmalarının da yapıldığını bilmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Bu dönemde han, hamam ve kervansaraylar oldukça gelişmiştir. Arkadaşlarım, her devlette olduğu gibi kuruluş, yükselme ve yıkılma dönemleri vardır. Neye benzetiyorduk biz bu örneğimizi? İnsanlara benzetmiştik. İbn Haldun'un Mukaddime adlı eserinde şöyle bir bahs geçiyor. Devletler insanlar gibidir. Doğar, gelişir, büyür ve ölür arkadaşlarım. Selçuklu Devleti Kurulduğu dönemde videonun başında bahsetmiştim. Anadolu'da bağımsızlığını ilan eden birinci beylikleri olan Saltuklular, Artuklular, Mengücekliler, Danişmentliler ve Çaka Bey'ini kendi egemenliği altına alacak ve arkadaşlarım Anadolu'da siyasi birliği sağlamaya çalıştığını görüyoruz. Selçukluların Anadolu Alaaddin Keykubat döneminde tek bir devlet olduğunu görüyoruz. Yani beyliklere son veriyor. Arkadaşlarım şuraya lütfen dikkat edelim. 1230 Yassı Çemen Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında meydana gelen bir savaştır. Harzemşahlar daha önceki yıllarda Moğol tehlikesine karşı Anadolu Selçuklu'yla işbirliği yaptığını görüyoruz. Fakat Harzemşahlar Anadolu Selçuklu Devleti'ne de sahip olmaya çalıştığından Anadolu Selçuklu ile 1230 yılında Yassı Çemen Savaşı yaptığını görüyoruz. Bu çok önemli bir savaştır arkadaşlarım. Bu savaşta bir devletin yıkılmasına, aynı zamanda diğer devletin de yıkılma sürecine başladığını görüyoruz. Harzemşahların şöyle bir özelliği vardı arkadaşlarım. Şurada şöyle bir anlatmaya çalışalım. Anadolu Selçuklu Devleti'nin tampon görevi gören kimdi Moğollar arasında? Şuraya Harzemşahlar yazıyorum ve burada da Moğollar vardı. Anadolu Selçuklu ile Harzemşahlar arasındaki mücadelenin sonucunda Harzemşahlar yıkılmasıyla birlikte Moğolların artık önünde bir engel kalmadığını görüyoruz. Yani Moğollar Anadolu'yu fethetmek için herhangi bir engelle karşılaşmayacaklar. Tam da bu dönemde arkadaşlarım Anadolu'da çıkan ilk dini nitelikli isyan olan Baba İshak isyanıyla karşılaşıyoruz. Tekrar ediyorum. Baba İshak isyanı Anadolu'da çıkan ilk dini nitelikli isyandır arkadaşlarım. İlk dini nitelikli isyan. Anadolu Selçuklu Devleti bu Baba İshak isyanını çok zor şartlarda ve çok geniş bir zamanda bastırabildiği için, yani eski gücünde olmadığı için Moğolların ki önünde bir engel de kalmadı. Harzemşahlar Moğollara tampon oluşturuyordu ve artık Moğollar Anadolu'ya saldırmaya başlayacak arkadaşlarım.
1243 Kösedağ Savaşı ile birlikte hemen şöyle yazalım. Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında meydana gelen bir savaştır. Bu Moğolların şöyle biraz daha detaya inelim. İlhanlılar arkadaşlarım. İlhanlılar ki bunda hükümdarı Hülagü Han'dır arkadaşlarım. Hülagü Han'ın Anadolu Selçuklu hükümdarlarıyla yani 1243 Kösedağ Savaşı'yla yapmış olduğu bu mücadele kazanacak ve 1243 yılından 1308 yılına kadar Anadolu'ya hakim olan güç İlhanlılar olduğunu biliyoruz arkadaşlar. İlhanlılar dediğimiz Moğollar Anadolu'da sağlanan siyasi birliği tekrar bozacaklar. Anadolu'daki imar faaliyetlerini yıkacaklar. Anadolu'da aktif hale gelen ticaret yolları artık eski önemini kaybedecek ve uzun yıllar sağlanmaya çalışılan bu siyasi birlik tekrar bozulduğunu görüyoruz. Selçukluların merkezi otoritesi zayıflamaya başlayınca arkadaşlarım daha öncesinde merkez tarafından belirli bölgelere gönderilen Türk komutanlar birinci beyliklerde olduğu gibi yine bunlar da bağımsızlıklarını ilan edecekler. Selçukluların yıkılmasıyla birlikte ikinci beylikler dönemi kurulacak arkadaşlar. Şimdi burada ikinci beylikleri işleyeceğim arkadaşlarım. İkinci beylikler dediğimiz isimlerle başlayalım. Karesi Beyliği, Saruhan Beyliği, Aydın Oğulları, Menteşe Beyliği, Hamit Oğulları, Ramazan Oğulları, Germiyan Oğulları, Candar Oğulları, Eretna Beyliği, Kadı Burhanettin Devleti arkadaşlarım, buna dikkat edelim. Karamanoğulları ve Dulkadiroğulları. Bunun iki tanesini farklı bir kalemle yaptım. Nedenini şimdi açıklayacağım arkadaşlarım. Şimdi bunların Anadolu'da hangi coğrafyaya kurulduğunu bir inceleyelim arkadaşlarım. Anadolu Selçuklu Devleti Konya bölgesine sahip olmuştu. Başkentini buraya taşımıştı. Ama merkezi otorite yıkılmaya başlayınca arkadaşlarım iş değişmeye başlayacak ve bu gördüğünüz kırmızı olarak işaretlemiş olduğum bölgelerde beyliklerin kurulduğunu göreceğiz. Şurada arkadaşlarım sırayla işleyelim bakalım ne çıkacak karşımıza.
Karesi Beyliği arkadaşlarım Balıkesir ve çevresine kurulmuş bir beyliktir. Saruhan oğulları, Manisa'nın eski ismi Saruhan'dır arkadaşlarım. Burada yine beyliğin kurulduğunu görüyoruz. Üçüncü beyliğimiz Aydın ve çevresinde kurulmuş olan Aydın Oğulları Beyliği'dir. Coğrafya dersinizden hatırlamaya çalışın arkadaşlarım. Akdeniz bölgesinde Menteşe Dağları vardır değil mi? Buraya sahip olan Menteşe oğulları bu bölgeye kendi isimlerini vermişlerdir. Menteşe Beyliği bu bölgede kurulmuştur. Şu gördüğünüz bölgede arkadaşlarım Germiyan oğullarıdır. Ve Germiyan oğulları Osmanlı'ya çeyiz yoluyla bağlanacaktır. Bu videonun sonuna doğru bize soru gelme ihtimali olan yerleri kısa kısa değineceğim arkadaşlarım. Osmanlı nasıl katkıları olmuştur diye. Germiyan oğulları şurada arkadaşlar. Isparta ve çevresine sahip olan beyliğimiz Hamit oğullarıdır. Isparta ve çevresi Hamit oğullarının eline geçmiştir arkadaşlarım. Adana ve çevresine baktığımızda ise burada gördüğümüz beylik Ramazan oğullarıdır. Ramazan oğulları arkadaşlarım Adana, Çukurova bölgesine sahip olan beyliğimizdir. Arkadaşlarım şu bölgeye lütfen dikkat edin. Burası kırmızı olarak işaretlemiş olduğum Karaman oğullarıdır. Karamanoğlu Mehmet Bey'ine şöyle bir ipucu da verelim. Karamanoğulları Osmanlı Devleti'ni en fazla uğraştıran beyliktir. Çünkü bu beylik kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak gördüğünden dolayı devlet oldukça uzun süre bununla uğraşmak zorunda kalacaktır. Karadeniz bölgesine geçiyorum arkadaşlarım. Kastamonu Küre bölgesinde kurulan beylik Candar oğullarıdır. Bu Candar oğulların bir diğer adı İsfendiyar oğullarıdır. İsfendiyar oğulları arkadaşlarım lütfen dikkat edelim. Bu Candar oğullarının yani İsfendiyar oğullarının Osmanlı'ya bağlanmasıyla birlikte Osmanlı Devleti'ne şöyle bir özellik katacağını söyleyelim. Gemi yapmak için bu bölgedeki ağaçlardan faydalanacak ve Osmanlı'nın Karamürsel'de Gelibolu'da kurmuş olduğu tersanenin ağaç işleri ve ağaç ihtiyacını burada karşılayacağını bilmemize fayda var arkadaşlar.
Ankara ve çevresine geliyoruz. Yani İç Anadolu bölgesine. Burada kurulan beyliğimiz arkadaşlarım Eretna Beyliği'dir. Eretna Beyliği devlet özelliği gösteren bir beyliktir arkadaşlarım. Lütfen dikkat edelim buna. Bir diğeri de Kadı Burhanettin Devleti. Bu ikisi birbirinden sonra kurulmuştur. Urfa ve güney kısmına bakalım. Burada Dulkadir oğullarını görüyoruz. Yine kırmızı olarak yazdığım buraya dikkat ediyoruz arkadaşlarım. Karakoyunlar ve Akkoyunlar da Doğu bölgemizde kurulmuş bir diğer devlet arkadaşlarım. Akkoyunlar ve Karakoyunlar yine kurulan bir diğer Türk beylikleridir. Burada farklı işaretlenmiş yerleri görüyorsunuz. Buralarda arkadaşlarım 4. Haçlı Seferi sonucunda ki amacından sapan bir Haçlı Seferi olduğunu söylemiştim. Şurada Latin Krallığı, bir diğer daha çok duyduğumuz isimle kullanıldı bunu. Burada Bizans var. Şurada arkadaşlarım İznik Kontluğu var. İznik Rum İmparatorluğu olarak da gelir sorularda. Burada da Trabzon Rum İmparatorluğu var arkadaşlarım. Hatta şöyle bir akılda kalıcı ipucu verelim arkadaşlarım. 1261 yılında Bizans hükümdarları gelip Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kuracaklar. Sebebi ise Latinler İstanbul'a gelip yağmaladıklarında Latin Krallığı kuracaklar burada. 1261 Trabzon Rum İmparatorluğu kuruldu arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet 1461 yılında Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verecek ve bugünkü Trabzon il plakası 61'dir arkadaşlar. Şöyle bir akılda kalıcı kodlama yapmış olalım. Şimdi arkadaşlarım asıl konuma geliyorum. Burada ikinci beyliklerden olan Osmanlı Beyliği'ni göreceğiz. Osmanlı Beyliği Söğüt ve Domaniç bölgesinde kurulmuş, yönünü tamamen batıya çevirmiş, gaza ve cihat etmek amacıyla batıya doğru akınlar yapan bir beyliğimiz olacaktır.
Bir sonraki videolarımızda Osmanlı Devleti'nin kısa süre içerisinde büyümesinin, gelişmesini detaylı anlatacağım arkadaşlarım. Şimdi bu beyliklerle ilgili kısa kısa ipuçları verelim. İşimizi şansa bırakmayalım. Arkadaşlarım, Karesi Beyliği Balıkesir çevresinde kurulmuştu. Osmanlı Devleti'nin batıya doğru hareket etmesine en fazla katkı sağlayan beyliktir. Şöyle bir soru gelebilir arkadaşlarım. Osmanlı'ya katılan birinci Türk Beyliği aşağıdakilerden hangisidir diye. Bunda ne oluyor? Osmanlı'ya katılan ilk Türk Beyliği Karesi Beyliği'dir. Karesi Beyliği'nin katılımıyla birlikte arkadaşlarım Osmanlı Avrupa'ya, Balkanlara geçmeye çok fazla müsait bir ortam hazırlayacaktır. Bir diğer önemli ipucu arkadaşlarım Hamit oğullarıdır. Hamit oğullarının özelliği de şudur. Osmanlı'ya satın alınarak katılan bir beyliktir. Para ile toprakları alınacaktır. Yani şu var aslında, zaten yenilecek, en azından halkı Müslüman öldürülmesin diye, savaş yapılmasın diye Hamitoğulları para karşılığında topraklarını satacak arkadaşlarım. Bir diğer soru gelen kısmı Germiyanoğulları'dır. Bu da arkadaşlarım, lütfen dikkat, Osmanlı'ya çeyiz yoluyla bağlanan beyliktir. Önemli iki konuya geliyorum. Karamanoğulları arkadaşlarım şunu söylemiştim. Osmanlı Devleti'ni en fazla uğraştıran beylikti. Sebebi ise kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı, devamı olarak gördüğünden ve aynı zamanda güçlü bir yapıya sahip olduğu için Osmanlı oldukça bununla fazla uğraşmak zorunda kalacaktır. Dulkadiroğulları da yine önemli. Sebebi ise arkadaşlarım Yavuz Sultan Selim dönemine kadar, yani 1515 Turnadağ Savaşı'na kadar bağımsız olan bir beyliktir. Yavuz Sultan Selim'in İran seferi dönüşünde küçük bir birlik bu bölgeye fethet için gönderecek ve 1515 Turnadağ Savaşı ile Osmanlı'ya katılmasından sonra dikkat, Anadolu'nun siyasi birliğinin sağlanmasına sebep olacaklardır.
Dolayısıyla bu şekilde Anadolu'da kurulan ikinci beyliklerimize işlemiş olduk arkadaşlarım. Şöyle bir soru gelebilir, lütfen dikkat edelim. Osmanlı Devleti bunlardan daha sonra kurulmuş olmasına rağmen kısa sürede imparatorluk haline gelmesinin sebepleri sorulacaktır. Bunu da bu konuyla ilgili ikinci videomuzda detaylı anlatacağım arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olacağız arkadaşlarım.